Merhaba arkadaşlar, ben Hard Games'ten Samet.
Ben Emre.
Bugün sizlerle... Dur lan, adı neydi?
Slenderman.
Slenderman. Emre gel gidelim, valla gelecek.
Yeni arkadaşlar, yeni serimiz. Gel Samet. Sky Survivor gelmeyecek arkadaşlar. Artı ne olmuştu? Bir tane daha bir şey vardı abi.
Bence iki beğeniye geçirse devamı gelsin. Videonun altına da şey olacak. Linkini atarız.
Açıklama kısmında bırakırız yani oyunun linkini. Samet gel şu yoldan gidelim. Yoldan insan gidelim.
Hıy, geldi. Emre, Emre arkada, Emre arkada.
Siktimin evladı. Bu arada küfür olacak bu seride. O yüzden Samet arkadan bakıyor.
Yani bilerek küfür etmeyeceğiz de ağzımızdan kaçabilir yani, güvenmiyorum.
Aynen. Yani çok küfür etmemeye çalışacağım da. Yani bu orospu çocuğuna karşı o kadar kolay değil yani.
Emre gel yanıma.
Seni göremiyorum ha, gördüm. Bekle lan, ne koşuyor?
Gelecek diye korkuyorum lan.
Oğlum yan yana gidelim, dur.
Daha demin ben ağacın içinden geçiyordum.
Bekle. Evet, oyunda biraz öyle bokluklar var ama olacak o kadar.
Emre lan senin boyun çok
Bende de sende çok küçük lan.
boyun kısa olduğundan acaba uzun boyun nasıl olduğunu unutmuşsun olabilir mi?
Elini gördüm kanka. Burada. Burada geldi.
Oha burada.
Anasını siktimin bak evladı orospu çok.
Abi, neredesin Emre?
Kanka nerede?
Gördüm.
Gördüm ben seni. Ya arkadaşlar oyunda bak, oyunda bak.
Var mı?
Geliyorum.
Öküz gibi bağırıyor ya.
Bekle geliyorum. Arkandayım lan, koşma.
Bir dakika.
Oyunda bug oluyor lan.
Emre.
Ağacın arkasında oluyor. Bazen.
Neredesin? Ha.
Yanındayım. Ya oğlum koşma bak. Yoruluyoruz. Kağıt toplayacağız arkadaşlar 11 tane ama 11 tane toplayamayacağız tabii ki de.
Yani güvenmiyorum kendime.
Ben de.
Ben bana diyordun koşma diye. Emre koş.
Sağ öyle koş. Yorulacağım sonra.
Uf, ağaç geldi korktum lan. Sana
Karganın sesinden korkuyorum oğlum.
senden geliyor ses, yine korkuyorum lan.
Böyle etrafına bak da kanka. Göz görürsen. Zaten gözü parlıyor kıpkırmızı.
Ağaçların.
Arkadaki müzik de hiç güzel değil vallahi.
Aynen.
Neredesin lan?
Git, senden geliyor ses, korkuyorum var ya.
Şuradan geldi lan. Emre bu daha demin buradaydı. Oğlum ben kendimi kasarak oynuyorum artık.
Ben de. Gel.
Bir de laptop olduğundan rahat kasılıyor.
Sen görsen şu anda benim resmen içindeyim. Kanka beklesene. Koşma.
Bir dakika. Bu ne lan? Elimde sarılıyor bir şey.
Orospunun çocuğu. Orospu gelsene. Korktun mu?
Adam sen gel lan. Kadın sen gelme.
Orospunun çocuğu gelsene.
Emre sanırım dişi bu. Çok korkuyor. Gel lan. Kurt musun neyse. Slenderman'i özledim ya.
Kurt. Evet kurt. Neredesin lan?
<laughs>
Kurt gelsene buraya. Kurt neredesin oğlum?
Oo.
Bu kurt galiba.
Gel lan adam sen gel. Kadın sen gel. Göz koç.
Oğlum kurt bize kendisini göstermiyor ki. Koşma koş.
Allah.
Etrafına bak oğlum bir. Göz falan görürsen.
Bakıyorum. Hadi lan bir gelmedin ya. Hiçbir şey de bulamıyoruz Emre lan. Ormandan mı gitsek? Klasik. Burası şey biraz. Çimenlerden gidelim bence.
Tamam gel.
Gel beni takip et.
Dur koşma koşma. Gözükmüyor ki diğer uşak.
Görükmeyince daha çok korkuyorum ben. <laughs> Her an çıkabilir diye.
Aynen. Neredesin? Ebe gelsene.
Hadi lan. Bir gel. Allah Emre koşalım.
Aa ben kağıt gördüm gel.
Hani ha ben de gördüm. O kurta benzettim lan. Arabaymış.
Nasıl? Kırmızı tofaş la bu.
Aynen lan.
Yok lan tofaş değil lan.
Yok lan Şahin miydi neydi o?
Tofaşa benziyor.
Neye?
Önü.
Neye benziyor? Ha aynen aynen. Ark Şahin mi lan? Recep İvedik'teki adam arabaya benziyor lan.
Gel. Kanka gel gidelim bak bu bizi her an burada yakalar. Dom altı.
Lan kargadan korktum ya.
Aynen ha karga ne biçim öyle şey yapıyor. Neredesin oğlum? Gel.
Aklıma espri... Ya espri yapacak.
Bana geldi. Şu anda duydum ben.
Espri yapacaktım ya. Emre.
Seme sakın. Seme sakın.
Ya aklıma geldi. Bak. Karga, yağmurga.
Evet, çok komik olmasa da.
Ya sus sus. Mal.
<laughs>
Oyunu kapatacağım bak şimdi. Gel kanka.
Suratını göremedim. Sesinden korkuyorum.
Birdenbire çıkıyor yoksa ne korku oyununda ne ya? Vermiyorum.
Sesi bir de bağırıyor. Orası korkutuyor.
Ya bak şu karganın var ya şimdi amına koyacağım bak ha.
<laughs> Ananı sikeyim, yanıma geldi.
Oo gördüm onu gördüm onu.
<laughs> Orospu çocuğu.
Ananı siktimin evladı. Orospu çocuğuna bağırıyor. Amına sikerim seni biliyor musun?
<laughs> Emre acayip korktum lan.
Gördüm seni gördüm.
Orada orada Emre.
Anasını siktimin evladı ışınlanıyor. Ne içtin amına koyayım?
Emre ilk kez o kadar korktum lan.
Amına koyayım yavşak yavşak. Gel kanka gel.
Şey lan, saçlarım <laughs> diken oldu.
Kanka gel şöyle gidelim gel.
Elektrik çarpmış gibi.
Aa gördüm vallahi gördüm orada bakıyor bize.
Hayır lan.
Orada orada. Ananı siktimin evladı. Orospu çocuğu ne bağırıyorsun amına siktim.
Yavşak. Emre ışınlandı.
Işınlandı. Orospu çocuğunun ışınlanma özelliği var. Keşke vurabilsek amına koyayım. Ananı sikeyim seni. Uf uf. Korktum amına koyayım. Uf.
Lan ilk kez dibime kadar gireceği hem öleceğim sandım.
Görüyorum lan ben onu. Orada yarrak gibi bakıyor ama dikeliyor öyle. Dideliyor. Gel.
Ben geri geri yürümeye <laughs> başladım korkudan.
Oğlum ben anasını
Bir de odada tekim. Böyle karanlık işte. Seni göremeyince korkuyorum ha. Sanki görmüş gibi oldum ha. Emre. Neredesin lan? Beni takip.
Korkutmaya çalışıyorum.
Ne?
Korkutmaya çalıştım ben. Kanka orada. Kanka orada. Kanka kanka kanka. Gözü orada. Gözü gözü. Gördün mü gözü? Gözünü siktimin hayvanı orada gel. Gel kaçak gel.
Onu hayvan dedim. Ne kodum?
Kanka sen de bağırıyor. Ben de korkuyorum bak.
Sen de bağırdı sandım ben.
Yürü yürü. Kodumun çocuğu arkadan bakıyor bize ya.
Hani lan?
Gözünü siktimin kıpkırmızı. Gel buraya gel gel.
Ben göremiyorum gözü.
Gel kanka gel.
Emre birbirimizden uzak durmayalım.
Böyle ben bakıyorum da.
Uzak durursak ölürüz.
Anasını siktimin evladı. Geldi orospu çocuğu amına koyayım ya. Ya arkadaş sikeceğim yapacağın işi ya.
Amına sokarım ya.
Gel ya gel gel.
Evet.
Bunu siktimin evladı.
Evet.
Koşamıyorum lan.
Aynen lan.
Ananı sikeyim orada. Kaç Samet. Ananı sikeyim orada. Kaç Samet kaç.
Koşuyorum.
Ben de.
Göt korkusuna koşmaya başladı.
Aynen amına koyayım orada.
<laughs> Ben olsa ben de koşarım. <laughs>
Samet yanıma gel.
Ağaca tırmansak kalsak öyle.
Ananı sikeyim evladı orada.
Amına koyayım. Çocuğu. Tam önüme geçiyor ibne ya.
Orada orada amına koyduğum çocuğu orada kaç kaç. Gel ben seni görüyorum.
Amına sokarım ya.
Troll. Troll yapıyor ya bize.
Ha neredesin?
Ya bana diyor ne haber ya? Samet orada. Samet ağacın arkasında. Samet ağacın arkasında.
Onu elini gördüm.
Seni gördüm, gördün mü?
Elini gördüm.
Nasıl böyle? Kanka fazla yaklaşma ölürüz ha. Işınlandı. Samet arkada.
Ananı sikeyim ışınlandı ya.
Samet arkada kaç.
Amına kodum. Kork.
Öldün mü?
Evet.
Sikeyim.
Emre videoyu bitirelim mi?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Yapmayı unutmayın. Anasını siktimin.